Sevkiyatımız Aydın Karacasu'ya saygıdeğer Şeref Karabilcan Beyefendi'ye toplamda kırk adet dünyalar güzeli Hoştayn gebe düve kızımız Çekya menşeli kırk anlaştık, kırk altı veriyoruz. Şeref abi hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah. Bizden Kayalar Grup'tan memnun musunuz? Onu soralım.
Allah'a şükür. kırk hayvan seçtik. kırk altı, kırk altı hayvan götürdük. İyi oldu. Çiftlikler güzel. Maşallahlar var yani. Çok güzel.
Çiftliğe birkaç defa gelip gittiniz abi. Bizi, personeli, tesisi nasıl değerlendirirsiniz?
Şu anda her şey çok güzel. Personel olsun, hayvanlar olsun, eee, hizmet olsun, her şey çok güzel. Tercih edin derim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Rabbim utandırmasın inşallah. Evet, sevkiyatlarımız devam edecek. Sizler de bu genetiği yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler. Avusturya Simental grubumuzun son sevkiyatını Uşak Sivaslı'ya Orhan Coşar Köyü. Ağaçbeyli Köyü'ne. Orhan Coşar, Sivas, Uşak Sivaslı Ağaçbeyli Köyü'ne yedi adet Avusturya Simental, bir de minik hediyesiyle beraber birazdan yüklüyoruz inşallah, Allah nasip ederse.
Ağaç.
Orhan abi hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Bizi, Kayalar grubu, personeli, hayvanları nasıl değerlendirsin tek seferde sormuş olayım.
Tek seferde Allah razı olsun, iyisiniz. Hayvanlar da güzel, işletme olarak da güzel.
Evet.
Eşe dosta tavsiye edeceğiz. Yeter ki hayvanlar dediğiniz gibi çıksın.
İnşallah kazası belası yakalanmak nasip olur inşallah, bereketini görürsün. Ee, oğlun da hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Burada doğurdu hayvan.
Kayalar. Tamam.
Teyzelerle şu an. Abi hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın inşallah.
Sağ ol. Sağ ol.
Tüyünce bereketini gör inşallah.
İnşallah.
Evet, sizler de bu genetiği yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz Avusturya Simental, Çekya menşeli Holsteinler, Danimarka menşeli Holsteinler, Çekya menşeli Simentaller, Avrupa'nın A kalite hayvanlarına sizler de sahip olmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımıza mesaj atabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz.
Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan günün son sevkiyatını Denizli merkeze yapıyoruz. Kemal Günkaya Bey yanımızda, kendisine beş adet simental gebe, gebe düveyi teslim ettik. Birazdan da yola çıkacaklar inşallah. Kemal Bey, hayvanları kendiniz geldiniz, beğenerek, görerek seçtiniz. Memnun musunuz hayvanlardan?
Memnunuz, evet. Güzel hayvanlar.
Kondisyon konusunda maşallah gerçekten üzerlerine fazlasıyla koydular.
Güzel maşallah, iyi yani.
Ee, bizlerden
Memnunuz. Memnunuz. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun diyelim. Teşekkür ederim. İnşallah sizler de tüyünce bereketini alırsınız.
İnşallah.
Tekrardan hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sizler de bu genetiği yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızda bulunan telefon numaralarından ulaşabilir. Konu hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler.